Evet, herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir milli maç öncesi yine beraberiz. Milli takımımız sahne alacak. Dünya Kupası öncesinde, daha doğrusu benim için İspanya maçı öncesinde güzel, yumuşak, sade bir maç bekliyorum. Tabii burada şimdi milli takımı konuşacağız ama bu maçı konuşacak çok fazla bir şey olmadığı için bu maçı çok fazla konuşmayacağız. Milli takımı, milli takımdaki hadiseleri, sonrasını, sonraki adımları biraz konuşacağız. Bugün bir basın açıklaması oldu. Montella ile, hocayla İsmail Yüksek'in. Orayı biraz dinledik. Yani şu an çok abes yani durum. Ya en azından Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu şimdi bak abi, kulüpleri mi düşünüyorsun? Milli takımı mı düşünüyorsun? Kendini mi düşünüyorsun? Şimdi burada ayrılması gereken bir husus var TFF bazında. Neden? Şimdi bu çıkan bahis haberleri ki bugün Montella da basın toplantısında sadece ve sadece bahis olayına değindi neredeyse. Yani İtalya'dan örnekler verdi falan, alt liglerde neler olması gerektiğini falan anlattı. Şimdi bu bizim ayırmamız gereken bir hadise. Şimdi TFF neyin derdinde? Oturmuş olduğu koltuğun mu derdinde? Kulüplerin mi derdinde yoksa milli takım mı derdinde? Şunu söyleyeyim. Bu milli ara öncesindeki bahis skandalı ne kulüplere yaradı ne milli takıma yarar. Çünkü neden? Bakın arkadaşlar, şimdi dünya Avrupa üzerinde bu bahis soruşturması, bu bahis skandalı, bahis olayları benim için bir skandal değildir. Çünkü şike yok, bahis var. Bu bahis bir skandal değildir. Bu bahis olayları Avrupa'da da manşetlere taşındı. Şimdi milli ara öncesinde böyle ki içinde bir milli, bir tane de olsa bir milli futbolcunun bulunmuş olduğu bu hadiselerin bu kadar bir şeylerin netleşmeden basına çıkması doğru değildi. Çünkü Avrupa'da bakın bu haberler nasıl paylaşılıyor biliyor musunuz? <clears throat> Mesela bir tane ekrana verelim. <clears throat> Bu çeşit değişiyor. Bu şu an milli takımla ilgili konuştuğumuz için buradan örnek vereceğim. Avrupa basında bu futbolcuları kimse tanımaz abi. Avrupa'da neyi tanırlar? O futbolcunun üzerindeki formayı tanırlar. Yani bu da bir algıdır. Ki bunu Avrupalılar da çok iyi yapar. Böyle de bir fırsat, böyle de bir koz ellerine geçince çok da güzel kullanırlar. Şimdi bunu buraya getirmenin manası var mıydı? Şimdi neden? Hani dedik ki bu kime yarayacak? Federasyona mı yarayacak? Milli takıma mı yarayacak? Kulüplere mi yarayacak? Şimdi milli takıma yaramadığı çok aşikar. Neden aşikar? Şimdi bakın bu mesela bizim Almanya'da basına çıkan bir haber. Bu Almanya basında yayınlandı. Şimdi burada insanlar bu habere bakarken, başlığa bakarken milli takımın futbolcusunu, bakın milli takım formasını görüyorlar orada. Farkında mısınız? Bu bir algıdır. Arkada Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, pardon Galatasaray'ın logolarını görüyorlar. Bu şimdi milli maç öncesi olduğu için bu fotoğraf yayınlandı mesela Almanya'da. Milli maç olmasaydı, ki yayınlanan fotoğraflar da var. İşte Eren Elmalı'nın, Necip'in kendi kulüplerinin üzerindeki formalarla fotoğrafları yayınlandı. Şimdi bu prestij anlamında zarar veren bir hadise. Hem milli takıma hem de kendi takım formalarıyla olan fotoğraflar çıktığında da kulüplerine zarar veren bir hadise. Şimdi kardeşim bunun kime faydası kalıyor? Burada fayda nereye? Türk futboluna mı? Türk futboluna filan fayda sağlamıyor işte bu haberlerden kaynaklı. Çünkü Türk futbolu prestij kaybediyor bu haberlerden. Kendi iç meseleni dışarıya vurmanın manası yok işler netleşmeden önce. Şimdi ne yazıyor ekranda? Diyor ki milli oyuncu Dünya Kupası öncesi milli takımdan elendi yazıyor. Yani kadro dışı bırakıldı ya, elendi diyor. Şimdi nedenlerini yazıyor aşağıda. Şimdi bu hoş bir haber mi? Değil. Bu yarın öbür gün Şampiyonlar Ligi maçında da Galatasaray formasıyla aynı haber yapılacak ki yapıldı o haberlerde. Şimdi bunun kimseye bir faydası yok. Ve yine söylüyorum, zaten o hadiselerin altından da hiçbir şey çıkmayacak işte. 45 gün ceza, 3 ay ceza, 6 ay ceza, yalan dolan işler. Milli takıma yansımayacağını da bakacağız. İspanya maçı bizim için kritik. Şimdi bu milli takımın içine de sızan bir haber. Topçuların konuştuğu da bir hadise. Neden? Şimdi bakın bugün milli takımın basın toplantısında bile Montella bunlardan bahsetti. Yani işte baş giriş yaptı. Bulgaristan'dan işte sevindik, özür dileriz falan. 6. gole sevinmemizin nedeni falan onları anlattı. İşte arkasından da ekranlarda da görüyoruz. Bakın ne diyor? Çok üzücü bir olaydı. Hepimiz için bu tarz bahis problemleri İtalya'da da yaşandı diyor. Ya bu tarz bahis problemleri hepimiz için üzücü bir haber. Bu tarz bahis problemleri İtalya'da da yaşandı diyor. Ama burada birçok futbolcunun kimliği çalınarak yapıldı. Ve bu tarz eylemler üzücü bir rakamda var. Şimdi diyor ki İtalya'da da yapıldı. Bunlar yapıldı. Ama burada Türkiye'deki kötü olan taraf ne diyor? 3. ve 4. lig olmak üzere diyor. Bunu da şuna bağlamak istiyorum. Bilgi aktarımında daha iyi olur. Abi bizde bilgi yok. Bizde herkes kulaktan duyma yaşıyor. Hayatı da böyle yaşıyoruz. Futbolda böyle biliyoruz. İşte örneğin, nereden örnek vereyim? Geçen hafta Kocaeli Spor Galatasaray maçında. Galatasaray'ın atmış olduğu gol. Offside mı değil mi? İnsanlar bunu bilmiyor. Çünkü kuralı bilmiyor. Galatasaray'ın yediği gol offside mı değil mi? İnsanlar bunu bile bilmiyor. Kuralı bilmiyoruz ki. Ezber. Şimdi oyuncu grubu da böyle. Oyuncu sözleşme imzalıyor. Neyin yasak olduğunu, neyin yasak olmadığını bilmiyor. Şimdi oyuncu bahis oynamayacağını bilmek zorunda. Bunu sözleşmelerin içinde okumak zorunda. Bunu o bilmiyorsa menajerinin bunu ısrarlı bir şekilde ona anlatmak zorunluluğu olmalı. Burada menajerlerin de ceza alması gerekiyor. Sen bu adamın menajerisin ama bu futbolcu, oyuncu nelerin yasak, nelerin yasak olmadığını bilmiyor. Çünkü menajerin işine de gelmeyen bir hadise. Çünkü oyuncusunun piyasa değeri düşer. Abi çünkü öyle bir şey ki şikeci gözüyle bakılıyor ki alakası yok. Şimdi alt liglere zaten hiç değinmiyorum Türkiye'de. 3. lig, 4. lig aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kardeşim bak, futbolun ilerlemesini mi istiyorsunuz? TFF. Alt liglerden bu bahisleri çekin. Bak bu alt liglerdeki 3. lig maçlarına falan Avrupa'daki hiçbir sitede bunları maç oynayamazsın ha. Avrupa'da büyük sitelerdeki, merdiven altı siteleri söylemiyorum. Türkiye'de açılan o merdiven altı sitelerden bahsetmiyorum. Avrupa'daki hiçbir bahis firması Türkiye 3. Ligi'nin maçını vermez. Ama mesela aç İngiltere 3. Ligi'nin bahisini bulursun. Ama Türkiye Ligi'ni vermez. Bu adamlar aptal mı? Değil. Niye paralarını kaptırsınlar ki?
Türkiye Futbol Federasyonu'nun 2. Lig, PTT 1. Lig'den sonra, yani 1. Lig'den sonraki 2. Lig, 3. Lig, 4. Lig maçlarının bahisleri kaldırmalı kardeşim. Sponsor, miponsor, bahis siteleriyle sponsor anlaşması yapmalı. Ya o kulüplere giden o paralar falan ya o paraları sen vereceksin. Oralara bel bağlamayacaklar kulüplere. O maçlar, o programlarda olduğu sürece sen bunun önüne alt liglerde geçemezsin. Şimdi üstü kapalı belki de Montella bunu demek istiyor. Demiyorsa da ben bunu diyorum. Tercüme ediyorum. Bu böyle olur. Sonrası daha kötü. Çünkü o alt liglerden çıkan oyuncular üst liglere adım adım girince zaten oynayarak geldikleri için bu bir alışkanlık haline dönüyor. Çünkü onu oradayken oynarken bunun yasak olduğunu bilmiyor. Ulan ben senelerdir oynuyorum diyor. Devam ediyor oynamaya. Anladın mı? Bir de bunun da önüne geçmiş olursun. Milli takımda, röportajda, basın önü, yani maç önündeki basın, yani toplantıda, basın toplantısında bu konu mu konuşulması lazım yani? Konuşulmaması lazım. Şimdi oyuna gelelim. Oyun anlamında Bulgaristan'ı yeneriz. Net bir skor da alırız. Burada bizim için önemli olan hadise şu. Bizim Bulgaristan maçı öncesinde İspanya maçının provasını yapacak mıyız sahanın içinde? Çünkü şu an takım bu maçı kazandıktan sonra İspanya'da bir maç var. Şimdi o İspanya maçı bizim için şöyle bir kritik. Sen Dünya Kupası'na hazır mısın değil misin bunu göreceğiz. Çünkü bir maç oynadık 6-0 yenildik. Dünya Kupası'nda bu takımla tekrardan eşleşme ihtimalimiz var mı? Var. Biz şimdi her eşleştiğimizde İspanya'dan 3'lük, 5'lik, 6'lık olursak Dünya Kupası'nda sıkıntı yaşarız. Dolayısıyla bizim İspanya maçımız önemli. O yüzden bu maçta İspanya maçının provasını yapmalıyız zaman zaman. Oyuncular istekli, oyuncular iştahlı ki bakın birçok spor yazarı, birçok yayıncı Montella'yı geldiğinden beri eleştiren insanlar şimdi Montella'yı el üstünde tutuyorlar, pohpohluyorlar. O ki o zamanlardan beri hep diyorum ya hocanın arkasında durmalıyız. Bu jenerasyon önemli bir jenerasyon. Bu jenerasyon iyi bir jenerasyon. Ama bu jenerasyonu ayakta tutabilmemiz için bu jenerasyonu daha çok sık bir arada tutmalıyız. Yani bu hazırlık maçları var ya, bu hazırlık maçlarını milli takım biraz daha sık yapmalı. Umarım da öyle yaparlar Dünya Kupası öncesinde. Bu takım birbiriyle oynamadığı sürece kopukluklar yaşıyor. Maç içerisinde bunu görüyoruz. Bu kopuklukların önüne geçilmesi lazım.
Şimdi neşeler yerinde. Neden neşeler yerinde? Keyifler yerinde, idman yapıyorlar. Şimdi neden keyifler yerinde? Milli takım hem iyi durumda bir. Bakın. İkincisi, takımdaki birçok futbolcu kendi takımlarında zaten zirveye oynayan takımlarda oynuyorlar. Oradan da moralleri yerinde. Haliyle ne oluyor? Takım rahat, keyifli keyifli idmanlar yapıyor. Ama şunu kimse pas geçmesin. Grubumuz zayıf bir grup arkadaşlar. Grupta tek bir tane rakibim var. Gürcistan. Bulgaristan. Fasulye. Şimdi Gürcistan'ı da yendikten sonra bu gruptan zaten otomatikman ikinci olarak çıkıyorsun. Bu bizi aldatmasın. Oyun olarak şunu söyleyeyim. İnişler çıkışlar yaşayan bir takımımız var. Evet, inişler çıkışlar, maçlarda inişler çıkışlar yaşayabiliriz. Bu anormal bir şey değil, normal bir şey. Burada önemli olan şu, bu inişler ve çıkışları doğru zamanda veya oyunun doğru dakikalarında yaşamalıyız. Çünkü öyle alakasız zamanlarda inişler çıkışlar yakalıyoruz ki maç içerisinde. Oyundan kopuyor oyuncular. Bu iyi bir şey değil. Bu bize sıkıntı yaratır. Bunu öğrenmeliyiz. Şimdi bakıyorum son iki maçtır. Bundan yana da sıkıntımız var. Hiç de bunu üstüne çalışıyormuşuz gibi de bir hava yok milli takımda. Bunu çalışmalıyız. Örneğin İspanya maçı değil mi? Bir anda koptuk maçtan. Olmamalı böyle bir şey. O olmamalı. Sen 2-0 geriye düşebilirsin. Önemli değil. İspanya ile oynuyorsun. Futbolun içinde bu skorun olduğunu bilmelisin. Maç oluyor. Dakika 10, 2-0 oluyor. Maç 90 dakikada 2-0 bitiyor. Ama sen kendi oyununa sabit kalmalısın. Kendi oyununun dışına çıktığı zaman sıkıntı yaşıyorsun. Türkiye milli takımı kendi oyununun dışına çıkmamalı. Bunu da konsantreyle sağlarsın. Maç içerisinde bazen oyuncular konsantrasyon eksikliği yaşıyor ve maçlardan kopuyorlar. Birbirlerinden kopuk oynuyorlar. Şimdi bunun da nedeni ne? Gol atıyoruz. Tamam. Bu attığımız gollerle beraber bir iştahlanıyoruz. Takımda hücum bölgesindeki her oyuncu bu sefer gol atmak istiyor. Gole oynuyor. Bu hoş bir şey değil. Şimdi örnek veriyorum bunu sadece. Kenan Yıldız. Asist yapılacak bir durumdaysan asist yapmak. Senin görevin orada asist yapmak. Çünkü öyle pozisyonlara giriyoruz ki çizgilerden filan iniyoruz. Bu çalışılmış bir organizasyon çok net belli. Ama o çalışılmış organizasyonu oraya kadar güzel getiriyoruz. Sonrasını bireysele döndürüyoruz.
Bu olmamalı. Çalışanlar, yani maç öncesindeki o idmanlarda, maç idmanında çalışılan organizasyonların hepsi sonuncu hamlesine kadar uygulanmalı. Sadık kalacaksın. Sadık kalmazsan üstüne koyamazsın. Milli takımda bu var. Bunun da işte o yegane nedenlerinden biri zayıf takımlarla oynadığımız için çok fazla etkilenmiyorsun. Ama büyük takımlarla oynadığın zaman etkilenirsin. Şimdi İspanya'ya bakıyorsun. İspanya, değil mi? Genç oyunculardan kurulu İspanya milli takımı. Ama oyuna sadık kalıyorlar. Kaleciyle karşı karşıya yanında adam varsa pası da veriyor, gol attırıyor. İlla golü kaleciyle karşı karşıyayım diye vurmuyor kaleye. Garantiye oynuyor. Bizim de bunu oynamamız lazım. Bireysele döndüğümüz zaman çünkü performans olarak düşüyoruz. Bu bizim üstüne çalışmamız gereken bir durum arkadaşlar. Bu milli takım bazında bunun üstüne gitmeliyiz. Anca bu turnuva, gireceğimiz bu turnuvada böyle başarılı oluruz. Öbür türlü yani turnuvaya katılırız ama istediğimiz sonuçları alamayız. Takımda eksik olan hadise bu. Şimdi maç genelinde bahis oynayacak olan arkadaşlar da dinliyor tabii ama gollü bir maç olur arkadaşlar. Yani ilk maçtaki kadar belki gol olmayabilir ama ilk maçtaki gibi bir başlangıç bekliyorum milli takımdan. Bunu da söyleyeyim. Yani ilk yarıda maçın başlangıcını iyi bir başlangıç bekliyorum milli takımdan ve gollü bir ilk yarı bekliyorum. Çünkü kendini İspanya'ya saklayacak olan oyuncu grubu var sahada. Bunun sakatlığı var, kartı var. Kimse deplasmana yani bu takımda mesela İspanya olmasa da olmasaydı, Gürcistan olsaydı mesela son maç deplasmanı kimse belki Gürcistan'a gitmek istemeyecek oyuncu sayısı olabilirdi. Ama şimdi herkes gidip İspanya karşısında oynamak ister. O yüzden sakatlıktı, oydu, buydu bunlardan kaçınılır ve ilk yarıda işi bitirmeye bakar takım. Sonrasında da İspanya'yı artık düşünmeye başlarız. Zaten muhtemelen ilk yarıda skoru alırsak da hoca da ikinci yarıda oyuncu değişiklikleriyle beraber İspanya'ya yavaş yavaş hazırlığını yapar. Keyifli bir maç bizi bekliyor. Bulgaristan'ın kaybedecek bir şey yok. Bizim de kaybedecek bir şeyimiz yok. Yani en kötü bir puan alırız. Bir puan aldık mı zaten bize yetiyor. Yani yenilsek bile aslında çok bir şey olacağından değil de bu saatten sonra Çünkü Gürcistan'ın İspanya'dan puan alma olasılığı da çok düşük. Umarım beklentilerimizin üstünde bir oyun oynarız. Çünkü çok önemli. Rakibin kim olduğu önemli. Bakın 6-0 kazanma maçı. 9-0 da kazanma. Ama oyun içerisindeki o iştahı, o plana sadık kalmayı başarmalıyız. Skorun bir artısı olmaz bize. Skor sadece moral. Zaten moralliyiz. Moralden yana sıkıntımız yok. Takım moralli zaten. Çünkü bu gruptan çıkıyorsun. Bizim sadece oyun anlamında üstüne koymalıyız. Saha içerisinde doğru oyunu oynamalıyız. Doğru organizasyon yapmalıyız. Bireysel organizasyon yapmamalıyız. Takım halinde organizasyon yapmalıyız. Takım halindeki organizasyon oyuncuların birbirine kenetlenmesini, birbirine bağlanması ve birbirleriyle oynama isteğini yukarıya çıkartır. Öbür türlü olduğu zaman, bireysel oyuna döndüğümüz zaman bu ilerleyen zamanlarda şu olacak. Çünkü bu oyuncular içinde vitrin maçları olacağı için Dünya Kupası'nda şu olacak. O ona pas vermeyecek. Sonrasında başka bir pozisyonda da öbürü ona vermediği için o da ona vermeyecek. Bir de böyle bir şey yaşayacağız. Bunların önüne geçebilmemiz için oyuna herkesin sadık kalması lazım. Ben Montella Hoca'dan buna dikkat edeceğini düşünüyorum. Oyuna sadık kalmayanı da oyundan alacağını ve doğru oyun, doğru hamlelerle İspanya maçına gideceğini düşünüyorum. İspanya deplasmanına. Umarım sakatlık olmasın, kartlar olmasın. Tek korkumuz bu. Çünkü bu futbolcuların bir de kendi takımları var. Sakatlık, yani sakatlanması gerekecek bir maç değil. Umarım yumuşak bir maç olur. Kart görmeyiz ama yine kartın yine bir telafisi var. Bir maç oynamazsın, öbür maç oynarsın ama sakatlık olmasın. Çünkü şu dönemdeki sakatlıklar sezon kapattırır adama. Yani şu dönemdeki sakatlıklar öyle çünkü tempo çok fazla. Tempo çok fazla olduğu için bu dönemdeki sakatlıklar adama sezonu kapattırır. Sakatlık umarım olmaz. Sakatlık yaşamadığımız bir maç diliyorum. İdeal kadroyla çıkacağını düşünüyorum Montella'nın. Doğrusu da bu. Çünkü bu oyun, bu takımın birbiriyle oynama alışkanlığını edinmesi lazım. Bulgaristan çıktık ettik, yedek kadroyla çıkalım. Böyle bir şey beklemiyorum. Net bir şekilde ideal ilk 11 ile çıkacağız. Çünkü bu takım birbiriyle oynamak zorunda. Birbirimizle oynaya oynaya takımın ivmesini yukarıya çıkartabiliriz. Montella da en az bunu benim kadar biliyor. Yani Montella şimdi ben buradan Montella'ya ahkam filan hiç kesmenin manası yok. Montella da benden iyi biliyor hatta bu işi. Evet.
Başka İsmail Yüksek'in tabii birkaç demeci var ama o tabii normal bütün futbolcuların adına orada şey demiş yani Dünya Kupası'yla yatıp kalkıyoruz. Hocanın başka bir açıklamaları var mı bu arada? Bu maç bizim için işte buyur bak adam net bir şekilde ifade etmiş. Demiş ki bu maç bizim için çok önemli. Çünkü birinci torbadan playoff'lara katılmamız gerekiyor. O yüzden yarınki maçı İspanya maçına bir hazırlık gibi görmüyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Doğru demiş. Doğru demiş. Eşleşeceğin rakibinin biraz daha zayıf bir takım olmasını istiyorsan burada birinci torbaya girmen lazım. Ya şunu da söyleyeyim yani alttan gelecek yani torbadan gelecek ikinci olmamız durumunda alttan gelecek yani böyle İtalya haricinde bir takım da yok zaten ya. Yani ya bizim de şansımıza gidip İtalya falan filan gelirse sıkıntı. Biz yani çok net bir şekilde çıkarız ya. Problem olmaz. Ya bir de ne var biliyor musunuz? Yani ben bu Dünya Kupası elemelerine aşırı tiltim. Neden? Ya bakıyorsun abi Avrupa'dan 50 tane takım mücadele ediyor, mücadele ediyor. Maç yapıyor, çıkıyor, ediyor. Ya öbür tarafa bakıyorsun mesela Güney Amerika'ya. Lan 10 tane takım var, 7'si geliyor zaten direkt. Öbür tarafa bakıyorsun Okyanusya, ya Avustralya her Dünya Kupası'nda var. Ve her Dünya Kupa Avustralya nedir abi ya? Ama her Dünya Kupası'nda varlar. İşte olacak iş değil ya. Bu saçmalığın daniskası aslında biliyor musunuz? Adaletli değil yani daha doğrusu. Abi yani bu kadar saçmalık senelerdir bu böyledir. Ben bunu hep söylerim. Adaletli bir şey değil. Ve Dünya Kupası olmaktan çıkıyor. Yani bu şu oluyor. Sen istediğin takımları alıyorsun oluyor. Ya diyorum ya abi Güney Amerika, Brezilya, Arjantin, Kolombiya, Uruguay. Abi zaten 10 tane takım var. 3 tanesi eleniyor. 7 tanesi geliyor. 8 tanesi geliyor. Lan böyle bir şey mi olur? Fikstür mü olur? Böyle bir burada da gruplara bölüyorlar. 4 tane, 8 tane, 5 tane. Bu nedir abi ya? Öbür taraftan Güney Kore her turnuvada var. Ya Güney Kore'de futbol mu var ya? Katar'da futbol mu var ya? Geliyor. Suudi Arabistan'da futbol mu var? Geliyor. Eleme maçlarında oynadıkları takımlar ülkeler ülke değil ki. Saçma sapan. O oradan okyanus ötesi Avustralya. Ya enteresan ya Avustralya tarihte her turnuvaya katılan herhalde tek takım falandır yani. Ne bileyim yani. Brezilya kadar katılmıştır herhalde Avustralya turnuvaya. Saçmalık abi.
Evet, yarın inşallah maçtan sonra da canlı yayında oluruz. Maçı konuşuruz detaylı bir şekilde. Tabii diğer kanalımızda, Bahisçi İmam kanalımızda da günün programını yayınlayacağız akşamleyin. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Beşiktaş'ı konuşacağız. Çünkü Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi konuştuk. Bahis skandalını da konuştuk. İzlemeyen arkadaşlarımız bir önceki videolarda izleyebilirler. Bir de Beşiktaş'ı konuşacağız. Çünkü Beşiktaş'ı çok karmaşık bir durum halde. Rafa Silva'lar falan filan. Ali Rıza Hoca'yı falan konuşacağız. Serdal Başkan'ı konuşacağız. Beşiktaş'ı da değineceğiz. Sonra da yine milli takımdan devam edeceğiz. Zaten ondan sonra maçlar, ligler başlıyor. Muhteşem bir Kasım ayı bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için ve bana eşlik ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım yarın temiz, güzel bir maç olur. Gollü, keyifli bir maç izleriz. Her şeyden önce yine söylüyorum. Kart ve sakatlık, özellikle de sakatlık olmayan bir maç diliyorum. Bir sonraki yayında tekrar beraber olmak ümidiyle o zamana kadar esen kalın, hoşça kalın.